Evet, selamünaleyküm arkadaşlar. Hepinize mutlu günler. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayım. Evet, Grand Truck Simulator 2 biliyorsunuz V1.0.32 güncellemesinden sonra oyuna yepyeni araçlar eklenmişti. Bu da Volkswagen'in kendi bu şekilde kasalı yeni eklenen 2022 model, öyle söyleyeyim. Ben de buna kaplamayla şöyle yaptım ama kaplamanın linki maalesef yok. Şöyle gördüğünüz gibi aracımız kirli bu şekilde. Hemen dilerseniz bir iş alma yerine geçelim. Şöyle. Evet, işlerde de aynen çok fazla da olduğu zaman biliyorsunuz 30 dakikaya geçti mi yani sizler için de aynı şekilde oluyor. Sıkıcı oluyor hani belirli bir şeyden sonra. Şöyle 175 kilometre dilerseniz, evet şöyle buğday yem yani. Evet, Rosario Grand Farm Cordoba Cutworth 19.500 ton. Evet, bu komisyon falan onu anlamadım ben. Bilmiyorum %1 mi ne o? Evet, bunu bilmiyorum. Şöyle neyse %5 diyelim. Aynen bu şekilde. Evet, okey diyelim şöyle dilerseniz. Haydi bakalım. Yolumuza çıkabiliriz. Dediğim gibi Grand Truck Simulator 2 bu arada biliyorsunuz en son yaptığımız ankette de zaten en çok istenilen sizlerden gelen oy kullanmalarda birinci çıkmıştı Grand Truck Simulator 2. Gerçekten de hak ediyor bence. Bu simülatör ve Truck Simulator'dan sonra en iyi oyun diyebilirim şu an için. Evet, gördüğünüz gibi şu anda saatimiz gece 2:10 var. Evet, geçen gündüz yolculuğu yapmıştık. Bugün de şöyle gece yolculuğu olsun. Aynen şöyle iç ışığı da bir yaktık. Evet, dış kısma bir geçelim dilerseniz. Şu anda aynen böyle garajımızdayız. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Evet, böyle bir araç. Hatta şöyle sisleri de mi yaksak acaba? Aynen, sisleri de yaktık. Haydi bakalım, bismillah dedik. Şöyle tabi biliyorsunuz şunu şu şekilde ayarlayalım. Şuraya basıp kırmızıya basmamız lazım evin altındakine. Sonra tekrar iki defa ekrana bastık mı? Evet, şu ara gazı da verdikten sonra şöyle aynen böyle güzel oldu. Bu arada hatta çıkmadan şöyle bir göstereyim sizlere de. Yani dediğim gibi şu an için linki yok ama yazdığınız zaman çıkar. Yine de bulursam şöyle gördüğünüz gibi paylaşırım. Her şey orijinal. Yani interiörden tutun da şöyle göstereyim size. İnteriörlerden dış kısma kadar, kasasına kadar yani öyle söyleyeyim. Her şey orijinal.
Aynen, hadi bakalım bismillah dedik, yolumuza çıkabiliriz artık. Evet, 3.30 oldu saat gece ama gündüz gözüyle oluruz zaten. Varacağımız yere öyle söyleyeyim. Çok fazla olduğu zaman sizler için de tabii ki kötü oluyor. Şöyle bir dönelim buradan. Yani kötü dediğim çok uzun olduğu zaman tabii sıkılıyor insan. Tadında bırakmaya çalışıyorum ben de. Aynen, hadi bakalım şöyle bismillah. Gerçekten de çok kaliteli yapılmış. İnteriyör de aracın dış tarafı da yani kasasıyla ön taraf falan böyle araç kirli. Direksiyon süper ya. Şu kaliteye bir gelebilse direksiyon olarak Truck Simulator Ultimate başka bir şey istemiyoruz. Yani genel olarak söyleyeyim. Evet, Volkswagen müthiş bir araç. Öyle söyleyeyim sizlere. Evet, 2022 model sırayla devam ediyoruz. Evet, zaten ilk Volkswagen'in normal dorseli halini almıştık biliyorsunuz. Ardından Mercedes Actros'u seçmiştik PTT kargo olarak. Ve bu da yeni, bu da Volkswagen ama kasalı versiyonu, kamyonet versiyonu. Tabii ki daha American Truck aracı var sırada bizleri bekleyen. Evet, umarım daha da yeni güncellemeyle beraber yeni araçlar daha eklenir. Mesela bir Skyline gelmesini isterim yeni modellerden. Yani S ya da R modelleri. Yani şöyle bir duralım. Gördüğünüz gibi müthiş bir araç. Şöyle biraz geriye alalım. Yani her şey düşünülmüş araçta. Gördüğünüz gibi burada kaplama falan her şey var. Dediğim gibi bulamadım. Yani bulsam ekleyecektim açıklama kısmına. Ama yok, şu anda bulamadım. O yüzden gene bakacağım. Yani şöyle söyleyeyim. Normal bir yerden bulmuştum bunu. Paketin içinden çıktı ama olmazsa o paketi komple bulursam linkini size paylaşırım açıklama kısmında. İçinde bulursunuz en kötü.
Ama şu an için yok yani, öyle söyleyeyim. Evet, bu arada biz devam edelim en iyisi. Çok kırmızıya yakalandık çünkü. Hemen hemen 70 kilometre yolumuz var. Hani normal şeyi almak için yükü. Zaten şimdiden nereden baksanız bir 7 dakika oldu bile. Ama şu görüntünün güzelliğine bakar mısınız? Şu anda klima 0 ile 1 arası. Onun haricinde her şey gayet güzel. Özellikle şu gösterge kısmı gördüğünüz gibi müthiş olmuş. Evet, benzinimiz zaten var. Herhangi bir şey sıkıntı yapacak bir durum yok. Ama duruma göre tabii ki alabiliriz. Evet, aman çok dikkat edin. Özellikle bu oyunda arkadaşlar aracı herhangi bir direğe bile sakın yanlışlıkla vurmayın. Direkt içine göçüyor çünkü. Evet, muhtemelen ben şöyle yolu kaybettim. Şu ileriden sağa bir döneceğim. Evet, şuradan olması lazım. Görüntü de çok güzel olmuş. Şöyle mavi. Aynen şöyle bir döneceğiz. Evet, tamam, şimdi doğru yolu bulduk. Evet, burada da kum taşıyacağız herhalde. Muhtemelen yaklaşık 30 kilometre bir yolumuz var. Evet, saatte hemen hemen 6 oldu. Sevineceğim bir nokta da tabii ki gündüz yolculuğu olmuş olacak. Evet, gayet güzel.
Zaten sislerimizi de yakmıştık. O yüzden şöyle yaylana yaylana gidiyoruz. Evet, şirkete geldik. Şu anda gördüğünüz gibi aynen şöyle bir yanaşacağız. Bir bakalım nasıl alacak. Şurada değirmen de varmış. O da güzel olmuş. Aynen şöyle bir yanaşacağız şimdi. Şöyle bir yanaşalım. Da şöyle bir gidelim. Doğru düzgün şuraya tam olarak yanaşalım. Öyle söyleyeyim size. Evet, şimdi şöyle aracımızı bir durduralım. Evet, çok güzel bir yere geldik. Değirmenli değirmenli şöyle. Evet, araca yükleme yapılıyor şu anda. Bakalım ne taşıyacağız tabii ki. Muhtemelen pardon, ne taşıyacağız dediğim doğru. Buğday taşıyacağız, yem taşıyacağız. Bakalım onları nasıl bir şekilde yüklediler. Aynen bu şekilde yüklemişler. Evet, gördüğünüz gibi şöyle de görüntü oldu. Güzel bir görüntü oldu. Evet, şöyle hemen iç kısmı bir geçelim dilerseniz. Evet, şöyle aracımızı haydi bakalım bismillah dedik. Evet, şöyle sabaha karşı güzel bir hava var. Haydi bakalım yolumuza başladık. Evet, en azından bir şey var güzel olacak. Şöyle göre göre gitmiş olacağız. Vay vay vay. Tozlara bakar mısınız ne kadar gerçek.
Haydi bakalım şöyle devam edelim. Evet, yükümüzü aldık. 130 kilometre yolumuz daha var. Gerçekten araç efsane, tavsiye ederim size. Ve şöyle temiz bir resim çekme özelliği. Ondan önce şu camları açma kapatma özelliği gelebilir. Ve şöyle iki defa ekrana tıkladığınız zaman gördüğünüz gibi yakınlaşma oluyor. Müthiş bir görüntü. Evet, hangi arkadaş yaptıysa da eline emeğine sağlık. Hem aracın interiör içi hem dışı müthiş bir kalitede işçilik olmuş. Evet, gördüğünüz gibi grafik, hava grafiği falan gayet başarılı. Yani bu Simulator Pro'da mesela hava çok kısa bir zaman aydınlık kalıyor. Onun geri kalanı devamlı karanlık. Dediğim gibi yani çok işleri var ve yapacaklar. Zamanla belki de çoğu oyunun önüne geçecek. O kalite de var çünkü. Yani grafik olarak bir şey diyemem ama grafikte bir sıkıntı yok. Trafikte çok sıkıntı var. Hala aynı sıkıntı devam ediyor. Her ne kadar düzelmiş olsa da trafik sorunu gözükse de bazı yollarda gittiğiniz zaman zaten araçlar ters dönmüş, işte olduğu yerde dönüyor, kayboluyor. Birçok aracı göreceksiniz zaten. Dediğim gibi düzelecektir ama onun bir zamana ihtiyacı var tabii ki, uzun bir zamana. Tabii ki parça parça da gidiyorlar. O yüzden yapacak bir şey yok. Biz sorunları söylüyoruz. Onlar da yapmak zorundalar. Eğer doğru düzgün bir oyun çıkarmak istiyorlarsa ve güzel de oyun çıkarmışlar aslında. Dediğim gibi zaman her şeyin ilacıdır. Zamana bırakmak lazım.
Evet, bekleyip göreceğiz yani, o şekilde söyleyeyim. Onun haricinde de Grand Truck Simulator 2'yi hala oynamayan varsa çok şeyler kaçırıyor diyebilirim. Yani detaylı olarak zaten indirirseniz siz de fark edersiniz. Yağını, suyunu, her şeyini değiştiriyorsunuz aracın. En ufak bir kaza bela olduğu zaman yolda zaten birebir gerçek hayatta ne yapıyorsunuz? Aynısını yapıyorsunuz, öyle söyleyeyim. Mecbur bir tamirciye gitmeniz gerekiyor tamir olması için. Çünkü biliyorsunuz en sonki bölümümüzde en sonunda denedik. Bayağı bir arabanın ön tarafı berbat oldu. Ve değişik yollar da var bu arada Grand Truck Simulator 2'de. Bu da değişik bir yol. Yani bayağı güzel olmuş. En son ben yeni çıkacak olan güncellemeyi de merak ediyorum. Acaba yeni tırlar eklenir mi diye merak ediyorum. Evet, trafik biraz daha şöyle hareketlenebilir. Maalesef ayarlarda trafikle ilgili bir şey göremedim ayar bölümünde. Ama biraz daha böyle hareketlenirse daha da güzel olur. Şu an benzin almaya gerek yok. Zaten getirdi. Geldik sayılır yani şu anda hemen hemen 13 kilometre yolumuz kalmış. Bir çeyrekte benzinimiz var. Yeter zaten bize. Ama araç siz de şu anda benimle beraber test ediyorsunuz zaten. Müthiş. Ani dönüşlerde bile sınıfı geçti gördüğünüz gibi. 3-4 defa bu şekilde ani dönüşler yaptık. Evet, gördüğünüz gibi aracımız kirli. Dumanlar falan böyle, arkada toprak. Gerçekten de mükemmel diyebiliriz. Yani gerçekçilik olarak dediğim gibi mükemmel bir oyun.
Evet, selektör aynen. Ben normalde hani Truck Simulator Ultimate'de de bu şekilde olsa daha iyi olur demiştim. Tam kornanın üstünde görüyorsunuz. En azından daha rahat kontrol edeceğimiz. Onun için konsolu devamlı açık bırakmamız lazım. Öbür türlü konsol kapalı olsa buradan işimizi görürüz zaten. Belki ilerleyen zamanda bilmiyorum öyle bir seçenek sunabilirler. Evet, neresiymiş burası? Ona da bir bakalım. Evet, Kutvot. Gördüğünüz gibi yerimize geldik. Evet, Dip 71 burada yazıyor. Evet, belki oradan bulunabilir. Kaplamayı yapan arkadaş. Evet, bugün şöyle dilerseniz bir yanaşalım. Aynen şöyle. Evet, gördüğünüz gibi bu oyunun da böylece sonuna gelmiş olduk. Gerçekten de efsane bir oyun oldu ama şöyle bir oyunu da bir aracı da bir durduralım. Boşaltmayı da bir yapsın. Herhangi bir sıkıntı yok. Evet, teslimatımızı yaptık. XP olarak da burada puanlarımızı alıyoruz. Araç gerçekten de efsane. Kaplama, her şey mükemmel. Gördüğünüz gibi aracımız bu şekilde. Evet, bu mükemmel aracımızla güzel bir yolculuk oldu. Siz de sıkılmamışsınızdır inşallah. Evet, dediğim gibi yepyeni videolarda tekrar birlikte olacağız. Evet, kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi, like atmayı, bildirimleri açık bırakmayı unutmayalım. Kendinize dikkat edin. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni videoda görüşmek dileğiyle.